Değerli mesai arkadaşlarımız, değerli zabıta memurlarımız, öncelikle Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun 198. yılını tebrik ediyorum. Sizler hem belediyemiz açısından hem de toplum açısından olmazsa olmaz, toplumun düzenini korumada, hayatın daha sağlıklı geçmesinde ve kargaşanın önlenmesinde çok önemli görevlerde bulunuyorsunuz. Kolluk kuvvetleriyle birlikte destek hizmet ekibi olarak yerel yönetimlerin olmazsa olmaz bir parçasısınız. Tabii ki görevinizin zor tarafları çok fazla. En riskli, en sıkıntılı konularda vatandaşla direkt yüz yüze gelen bir mesainiz var. Çalışma koşullarınız var. Ancak buna rağmen özveriyle çalıştığınız için her türlü koşulda hem vatandaşlarımızı hem belediyemizi en iyi şekilde temsil ettiğiniz için başta müdürümüze, zabıtadan sorumlu başkan yardımcımıza, siz değerli mesai arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zabıta haftanız da kutlu olsun.